Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, kangal kuzular ve kangal yavruları görüyoruz. Köpekleri, köpek yavrularını. Bunlar damızlık olarak kalıyor. Bu yavrular şimdi burada da var. Devamı da var şöyle. Anneler orada yatan. Bunlar 7 kardeş. Geliyorlar böyle. Artık buraların koruyucu ve bekçileri onlar olacak. Bunlar arkadaşlar 2 aylık. Anneleri çok iyi bakıyor. Çok iyi annelik yapıyor. Ver bakayım pati ver. Ver pati ver, pati ver. Pati ver. Hah. Ver ver hadi pati ver. Babalarını göstereyim ben. Babaları Polat. Bu yavruları. Anneleri burada. Annelerini İstanbul'dan götürmüştük. Yaklaşık 5 yaşında var anneleri. Bu 3. batın yavruları. İlk batın yavruları ölmüştü. İkincilerden 2 tane kaldı. Birisi, onu da göstereceğim, yukarıda bağlı. Birisi de serbest ama nerede bilmiyorum tabi. Burada bir akbaşımız var. Bu buranın baş köpeği aynı zamanda Polat. Bu yavruların da babası. Polat. Polat. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel bakayım. Evet, bunlar çok yorgun arkadaşlar. Gece gündüz hep sürüye baktıkları için. Dur Polat. Şöyle bir seni... Dur lan.
Dur, bayağı bir 80 santim var arkadaşlar. Polat büyük. Yavruları da, yavrular Polat'a çok benziyor. Şurada 3-4 tanesi direkt Polat'a benziyor. Bir tanesi anneye benziyor. Polat'ın kanında akbaşlık da var sanki. Çünkü daha önceki yavrularında da böyle beyaz vermişti. Tamam. Dur oğlum, tamam. Polat çok yakışıklı. Çok sakin, çok karakterli bir köpek. Hiçbir şey demez. Bir de baksanıza biraz da buralarda köpekler çabuk yaşlanıyor. Gece gündüz hep böyle sürüyü gözetledikleri için, sürüye bekçilik yaptıkları için buralarda çok dağlık, taşlık, kurdu, kuş eksik olmuyor burada. Burada köpekler çok hızlı yaşlanıyor. Bir de buranın bu dışarıdan gelme, şu da dışarıdan gelme. Kara, kara, kara. Kırık kalem. Bizim buralarda kırık kalem deniliyor. O bunun dişi de kırılmış. Allah Allah. Dur bakayım şu dişine de bakayım. Allah Allah, birer dişleri kırılmış ya. Burada köpekler ne ile besleniyor? Şimdi onu göstereyim. Burada arpa unundan buna koyuyoruz ve suyla karıştırıyoruz. Çok da bir ayrıntısı yok. Şimdi böyle birazdan yerken yine devam edeceğiz. Şimdi hazırladım yalı, veriyorum. Şöyle. Hep beraber önce yavrular. Normalde biz olmasak yavrulara yedirmezler. Çekil bakayım kara olan. Çekil. Bir yavruları çekelim yemek yerken. Anneleri.
Anne ve şu da babaları yatan. Aa, bizim de bu en yaşlı köpeğimiz. Gel. Bu da kangala çok yakın arkadaşlar. Bu şeyin, bunların dayıları. Yavruların. Şu ikisi kardeş. Bizim burada ekseriya yal deriz biz. İşte arpanından kardığımız yal. Gel. Evet. Nasılsın kara olan? Arkadaşlar bu böyle bakmayın, bitirir işi, bitiricidir bu. Fırsattan istifade. Anneleri yalıyor, onlar da annelerini emiyor.
İki bardak doldur zaten bana. Geri kalanı burada oturacak biraz ya. İki bardak doldur şekerini de atarız. Dolap gel. Gel.
Dur dur biraz.
Böyle geliyor geliyor. Yukarıda hani duruyor onun için diyor.
Önünde zaten kaldırmışlar.
Burayı temizleyeceksin, böyle bırakmayacaksın.
Mecburum ne yapacağım?
Yok şey, gölden gelince sana atarsın sonra gitti.
Bizim yüklerim çamuraya götürsün. Bak kimden aldıysa kapısına bıraksın.
O şey yalaka gelir. Zaten daha çok şey
Şu akbaşı yakından çekeyim arkadaşlar. Çok güzel bir kafası var. Sen <laughs> dur.
İşte takmadan işte sonradan taktık ya.
O geri kalkar değil mi? E bir tespih abi.
Böyleyken bir şey yok. Yukarı kalkıyorken olması gerekiyor. Böyleyken bu ona yük binmiyor ki zaten. Böyleyken ona şey biniyor sadece. Şöyle yukarı kaldırıyor ya.
Ah, şu yakışıklıyı çekeyim ya. Tam böyle kuyruk sarıyor bu. Şu gölgemiz. Nereye?
Ha burada.
Ha.
Ben varım yok.
Gel gel.
Gölgemiz düşüyor. Gel. Bu da dışarıdan gelme.